Zahirde bu Zikir Dede'nin güzel bir ikramı, cömertlik davranışı ama iş batında başka türlüydü. Onu imtihan etmek kastıyla dergahına gelen bazı nasipsizler ona çok muğlak meselelerden sual edecek oldular. Çok soğuk, karlı bir kış zamanıydı. İkram olarak dalından henüz koparılmış, sütü damlayan taze incirleri misafirlere sunuverdi. İnat ve imtihan meraklıları içine düştükleri çetin imtihan ile tevbekar oldular. bin yedi yüz seksen dokuz Nemçe Muharebesi'ne bir sancak ve beraberinde bir bölük asker ile gitti. Hiçbir taraftan yardım almadıkları halde askerin bütün ihtiyaçlarını ve iaşesini her gün temin ediyordu. Ömürleri boyunca hayır ve hasanat uğruna nesi var nesi yoksa dağıtmışlardı. Halkın hizmetine yıkılmak üzere olan Maksem Soğuk Pınarı, Soğucak Pınar, Meydancık köprülerini Gökdere üzerine kendisi inşa ettirmiştir. Üzerlerinde yaz kış çıkarmadıkları bir kabanları vardı. Dünyalık ihtiyaçları için masraflar o kabanın ceplerinden harcanırdı. Bereket ile hiçbir geliri olmadığı halde onun cebindeki paralar da tükenmezdi. Acaba keramet paltoda mıydı? Tabii ki değil. Onu vesile tutan eldeydi. İstemeyi, harcamayı bilen sahibindeydi. Helal lokmanın ehemmiyeti. Nefsi arındırma işinde en önemli engellerden birisidir. Bedene giren yiyecek ve içeceklerin helalinden olması. Tekkeye getirilen bağışların kaynağını sorarlar. Gönüllerine danışırlar. Bir nevi gönül laboratuvarının testinden geçirerek helal haram hükmünü verirlerdi. Bazen helal olduğunda hiç şüphe yok gözüken nice bağışları reddetmeleri üzerine bu davranışa hiç anlaşılmıyordu. Zira kimseye de yedirtmiyor, toprağa gömdürtüyordu. Bir gün muhtaç fakir mürit talebelerinden birisi toprağa gömülü yiyeceklerden alarak dolabına saklamıştı. Şeyh bu da bu durumu manen muttali olunca onları dolabından çıkarmasını ve toprağa geri gömmesini istedi. Müridi dolabı açtığında gıdaların zararlı haşerata, böceklere dönüştüğünü gördü. Herkesin şahit olduğu bu durum üzerine Abdullah Münzevi Hazretleri, "Evladım, biz onların hakikatini bildiğimiz için sizleri men ediyorduk. Maksadımız sizi muhafaza etmekti. Evlatlarım, her yemek yenilmez. Haram ve şüpheli yemeklerden yemek, seyr-i sülûkun tamamlanmasında en büyük engeldir. Bu sebeple daima helal lokma yemeye dikkat ediniz ki nefsinizin zulmetinden kurtulup ruhunuz safa bulabilsin" dedi.